Mikrodermabrazyon, derinin en üst tabakasındaki ölü hücreleri uzaklaştırmayı amaçlayan mekanik bir soyma yöntemidir. Bu yöntemde cilt yüzeyine yüksek basınç altında püskürtülen alüminyum oksit kristalleri hemen arkasından yine vakum yoluyla geri emilmekte. Bu sırada deri yüzeyinden kopan ölü hücreler de uzaklaştırılmış olmaktadır. Mikrodermabrazyon uygulaması sıklıkla göz kenarlarında ve ağız çevresinde yaşla ortaya çıkan ince mimik çizgilerinin giderilmesinde, sivilce izlerinin bir takım başka yara izlerinin giderilmesinde, güneş etkisiyle ortaya çıkan lekelerin yok edilmesinde tercih edilen bir yöntemdir. Genellikle bir hafta ila 10 gün arayla tekrarlanan 6-10 seanslık kürler şeklinde uygulanır. Son derece yüzeysel bir uygulama olduğundan uygulama sonrası kişiyi günlük hayattan alıkoymaz. Cilt yüzeyinde ortaya çıkan ufak kızarıklıklar 1-2 gün içinde ortadan kaybolur. Dolayısıyla mikrodermabrazyon herhangi bir öğle arasında yapılabilecek, cildi gençleştiren, sağlıklı bir görünüm kazandıran temel uygulamalardan birisidir.